Balıkesir Haber Televizyonu seyircileri, yepyeni bir Şehir ve İnsan programıyla yeniden karşınızdayım. Sevgili seyircilerimiz, bu bölümümüzde şehrimiz için çok büyük anlam ifade eden, şehrimizin manevi koruyucusu olarak bilinen Hasan Baba'yı ve Hasan Baba'dan dolayı adını alan Hasan Baba Çarşısı konusunu işleyeceğiz. Sevgili seyirciler, bulunduğum nokta Zağanos Paşa Camii'mizin avlusu. Arkamda görmüş olduğunuz Hasan Baba Çarşısı bin dokuz yüz seksenlerin sonunda planı çizilip bin dokuz yüz doksanların başında da yapılarak şehrimize yeni yüzüyle hizmet vermeye başlayan bir yapımız. Daha önceki programlarımızda, bölümlerimizde devamlı bahsettiğimiz gibi hatırlayacaksınız. Bu bölge yüzyıllar boyunca şehrimizin ticari bölgesini oluşturan birçok dükkanın, bedestenin, e, iş yerinin bulunduğu, şehrimizin sosyal ve kültürel hayatının da aynı zamanda şekillendiği bir e, bölge. E, özellikle bu noktada Zağanos Paşa Camii yapıldıktan sonra ve Zağanos Paşa Camii etrafında şehrimiz şekillenmeye başladıktan sonra bu bölgede e, yüzyıllar içerisinde birçok e, çeşitli mahiyette yapının inşa edildiğini e, görmekteyiz. Örneğin bugün çok e, örneklerine rastlayamasak da ne yazık ki günümüze aksetmemiş olsalar da bu bölgede birçok e, yapının bulunduğunu ve bu yapının bu yapıların yüzyıllar boyunca şehrimizin sosyal, kültürel ve ekonomik hayatında, ticari hayatında önemli rol oynadığını biliyoruz. Örneğin bakın hemen bugün günümüzdeki güncel olaylarla da ilintisini kurabileceğimiz şekilde en basitinden bugün e, konu edindiğimiz Hasan Baba Çarşısı. Bu bölgede daha yirminci yüzyılın başına kadar e, arasta mantığıyla inşa edilmiş tek katlı dükkanlardan oluşan e, ticari yapılar bulunmaktaydı.
Yine aynı şekilde bugün e, el, elimin istikametini gösterdiğim bölümde bugün e, meydanımızın ikinci etabının düzenlendiği alanda bir Mevlevi hanenin bulunduğunu, bir e, İlyas Paşa Hanı isminde hanın bulunduğunu, şu bölgede yani gene e, birinci etap düzenlemeleri çerçevesinde yapılan e, düzenlemeler sırasında bir e, bedestenin bu bölgede bulunduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, daha önce Hasan Baba Çarşısı'nın bulunduğu e, bölgede de bu mantıkla inşa edilmiş yapılar vardı. E, peki hangi yapılar idi bunlar? Bunu biraz e, inceleyelim isterseniz. Bu yapılar bin beş yüz yetmişli ve bin beş yüz seksen üçlü yıllarda yapılan iki adet e, yapı kompleksi. Biliyorsunuz sevgili seyirciler, e, önceki yüzyıllarda bugünkü okul e, anlamında e, vazife gören medreseler ve muallimhaneler vardı. Örneğin daha önce Paşa Camii'mizi anlatırken Paşa Camii'mizin doğu duvarına e, bitişik olan bir muallimhaneden bahsetmiştik. Fakat bu muallimhane kalmamıştı. Yine e, bugünkü konumuz olan Zağnos Paşa e, Camii'nin hemen arkasında elimle göstermiş olduğum istikamette arkamızda gördüğümüz Hasan Baba Çarşısı'nın bulunduğu yerde de Bostan Çavuş isminde önemli görevlerde bulunan bir e, zat tarafından yapılan bir muallimhanenin ve bir medresenin olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde Hadım Hacı Mahmut Ağa isminde bir e, kişi tarafından yapılan yine bir muallimhanenin ve e, ona bağlı bir okulun, medresenin yine bir e, bu bölgede yer aldığını e, tarihi kaynaklardan öğrenmekteyiz. Tabii sevgili seyirciler, özellikle daha geriye doğru gittiğimiz zaman beş yüz altı yüz yıl öncesine, bin dört yüzlü yıllara indiğimiz zaman e, o dönem hakkında ve o e, yerleşim yeri hakkında bilgi almak ne yazık ki çok mümkün olmamakta. E, şehrimiz hakkındaki kaynakların da daha çok on altıncı ve on yedinci yüzyıldan itibaren şeriye sicillerinin incelenmesiyle e, ortaya çıktığını görmekteyiz. Şeriye sicilleri bilindiği gibi mahkemelerde kadıların vermiş olduğu hükümlerin toplandığı e, kararlar, bu kararların e, yayınlandığı, hükümlerin yer aldığı e, belgeler. Dolayısıyla şehrimizin on altıncı, on yedinci, on sekizinci yüzyıllarında kadıların vermiş olduğu e, hükümler doğrultusunda oluşturulan şeriye sicillerinden yararlanılarak yapılan yüksek lisans ve doktora tezlerinden e, bu bölgede e, yapılaşmanın nasıl olduğunu, ne tür yapılar bulunduğunu e, öğrenmemiz mümkün olabiliyor. Dolayısıyla e, Şu an Hasan Baba Çarşısı'nın yer aldığı arazi kesiminde de bu şer'i sicillerinden yararlanarak oluşturulan e, tezlerden öğrendiğimiz kadarıyla e, dediğim gibi bir muallimhanenin ve bir e, Demirli Medrese halk arasında ismiyle bilinen Demirli Medrese ismiyle bilinen bir yapının bulunduğunu biliyoruz. Tabi bu arkamda görmüş olduğunuz Hasan Baba Çarşısı ismini e, çarşının içerisinde bulunan mübarek zatlardan birisi olan, halk arasında bir ermiş olarak bilinen e, veli bir şahsiyet olan Hasan Baba'dan almakta. O dönemde e, Hasan Baba'nın e, yaptığı faaliyetleri ve e, nasıl bir hayat sürdüğünü e, öğrendiğimiz e, ne yazık ki çok fazla kaynak yok. Hasan Baba hakkındaki bilgileri daha çok öğrendiğimiz bir kaynak var. Bu da bu eserde Taşköprüzade Ahmet Efendi isimli bir zatın yazmış olduğu Şakaikün e, Numaniye isimli bir eser. E, Taşköprüzade Ahmet Efendi bin beş yüz altmış bir yılında yazmış olduğu eserde birçok alim yanında, birçok e, dini figür yanında e, şehrimizin önemli isimlerinden olan Hasan Baba hakkında da bazı malumatlar, bilgiler vermekte. Dolayısıyla e, Taşköprüzade Ahmet Efendi'nin Şakaikün Numaniye isimli eserinden ilk bilgileri ve e, işin doğrusu e, sayılı eserleri öğrenmek e, mümkün olmakta. Sevgili seyirciler, e, şu anda bulunduğumuz nokta Hasan Baba Çarşı içerisinde Hasan Baba'nın metfun olduğu ve kabrinin bulunduğu nokta. Bu noktada isterseniz Hasan Baba'nın hayatı hakkında e, biraz bilgi verelim. E, Hasan Baba'nın şehrimize nasıl geldiğini kısaca e, hikayesini anlatalım bu noktada. Hasan Baba e, önceden Bursa'da ikamet eden ve şehrimize Bursa'dan gelen bir e, ermiş kişi, bir e, veli şahsiyet. Bursa'da kendisinin e, eskicilik yaptığını, Ulu Cami civarında eskicilik yaptığı ve e, Burada e, Emir Sultan'ın halifelerinden biri olduğunu Şakaiki Numaniye isimli eserden öğrenmekteyiz. E, bu noktada kendisi hakkında anlatılan birkaç rivayeti isterseniz e, bu noktada dile getirelim. Bunlardan birincisi Bursa'daki Ulu Cami'nin yapımını mütakip Emir Sultan'dan ilk cuma namazının kıldırılması ve e, dua etmesi istenir. Fakat Emir Sultan bu işi kendisinden daha iyi şekilde yapabilecek kişinin e, Hasan Baba olduğunu ve bu görevi Hasan Baba'nın yapmasını e, önerir ve e, bu görevi kendisine tebliğ etmek üzere, haber vermek üzere e, görevliler gönderilir. Fakat Hasan Baba bu görevi kabul etmez. İki defa bu görevi reddettikten sonra üçüncü defa bu teklif yine kendisine Emir Sultan tarafından ulaştırılınca kendisinin Emir Sultan tarafından Bursa'da istenmediğini ve bu şehirden gitmesinin gerektiğinin e, anladığını e, ve e, bu yüzden şehrin ayrılması gerektiğini belirtir ve bunun üzerine Balıkesir'e gelir. Anlatılardan bir tanesi e, bu şekildedir. Fakat sevgili seyirciler, bu noktada bu rivayetin çok da ayakları yerine basan ve geçerli olan tarihi gerçeklere uygun bir e, anlatı oldu, olmadığını söylemek zorundayız. Çünkü Bursa Ulu Camii'nin e, yapım tarihi e, bilindiği gibi bin dört yüz e, tarihi bin üç yüz doksan altıda yapılıp baş, yapımına başlanıp bin dört yüz yılında bitirilen bir camidir Ulu Cami. Tabi bu noktada arkamda görmüş olduğunuz kitabede e, Hasan Baba'nın doğum tarihi bin üç yüz doksan bir olarak e, görünmekte olduğu için bu olayın yaşandığı esnada Hasan Baba'nın dokuz yaşlarında bir e, çocuk olması e, gerekmekte. Dolayısıyla bu olayları Hasan Baba'nın bu kadar erken yaşta e, yaşaması mümkün değil. Yine e, bazı kaynaklarda e, Hasan Baba'nın doğum tarihi bin dört yüz dört, ölüm tarihi bin dört yüz elli bir olarak verilmekte. Kerim Kâni Akpınarlı'nın Balıkesir Belediye ve Şehir Tarihi isimli eserinde e, Hasan Baba'nın doğum tarihi bu şekillerde verilmekte. Doğum tarihi bin dört yüz dört olarak verildiğine göre olay esnasında, olayın yaşandığı esnada Hasan Baba'nın e, hayatta olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla Hasan Baba'nın Bursa'dan Balıkesir'e gelişine izafet edilen bu hikayelerin gerçeklikle alakasının olmadığını e, bu tarihlerden öğrenmekteyiz. Mütakiben Hasan Baba Balıkesir'e gelip bu bulunduğumuz bölgede, çarşının bulunduğu bu bölgede daha önce e, yine kaynaklarda Arap Hanı olarak geçen bir handaki odalardan birinde kaldığını ve öldükten sonra kendisinin öldüğü yere defnedilmesinin vasiyet eylediğini bu kaynaklardan öğrenmekteyiz. Dolayısıyla vasiyeti yere, yerine getirilip Hasan Baba'ya bir mezar yeri inşa edilmek istenince Öldüğü yer olan Araphanlı'nın bir odasındaki bu yer e, kabir yeri olarak seçildi ve kabri bu noktaya yapıldı e, Hasan Baba'nın. Ancak e, yüzyıllar içerisinde bu bölge çok değişiklikler e, yaşadı. Hepinizin malumu olduğu üzere. Biraz önce de bölümün başında da e, söylemiş olduğum üzere bu bölgede ve uzanımında e, çeşitli muallimhaneler ve medreseler olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, Hasan Baba'nın kabri de yüzyıllar boyunca muhtemelen e, unutulmuş şekilde günümüze kadar geldi. Yine Hasan Baba'nın Balıkesir'de yürütmüş olduğu faaliyetler ve öldükten sonra kabrinin yeriyle ilgili bazı e, anlatılar bulunmakta. Bu anlatılardan yine aynı şekilde biraz bahsedecek olursak, e, Hasan Baba bilindiği üzere şehrimizin manevi koruyucusu olarak bilinen bir şahıs. E, bu bölgede dini faaliyetlerde, tebliğ ve irşat faaliyetlerinde bulunduktan sonra e, arkamda görmüş olduğunuz kabre defnedildi ve e, yirminci yüzyıl başına kadar bu bölgede bulunan muallimhaneler e, ve medreseler bu döneme kadar geldikten sonra yıkılıp yerine yirminci yüzyıl başlarında tek katlı arastalar şeklinde ticari yapıların yer aldığı, dükkanların olduğu e, tek katlı yapılar inşa edildi. Ve bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi yıllarında e, bu eski yapıların artık şehir hayatına çok da katkı sunmadığı, kötü görüntü oluşturduğu, hijyenik şartlar barındırmadığı e, düşünülerek yerine yeni bir yapı kompleksinin inşa edilmesi fikri e, ortaya çıktı ve e, dolayısıyla o dönemin belediyesinin bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen yedi yıllarında e, çizdirmiş olduğu bir planla bu bölgede e, görmüş olduğumuz çok katlı bu çarşı yapısının, rampalı çarşı yapısının inşa edildiğini görmekteyiz. Bu yapı o dönemde dönemin ünlü mimarlarından Cengiz Bektaş'a, Mimar Cengiz Bektaş'a çizdirildi ve e, onun Denizli'de bulunan Havlucular Çarşısı ile çok benzerlikler taşıyan bu yapı ortaya çıkmış oldu. Bugün şehrimizde Hasan Baba Çarşısı önemli bir yer tutmakta ve şehrin ticari ve sosyal hayatında önemli yer işgal etmekte ve Balıkesirler bu çarşıyı yoğun şekilde ihtiyaçlarını gidermek üzere e, kullanmaktalar. Ancak bu noktada şehrin İhtiyacını gidermek üzere yapılan bu yapının şu an bulunduğu durumun çok da iyi durumda olduğunu söylemek güç. Ee, bu çarşının özellikle arkamda görmüş olduğunuz gibi kabrin de durumunun çok iyi olmadığını e, bu noktada görüyoruz aslında. Hem kabrin hem bu çarşıya ismini verdiği şekilde Hasan Baba Çarşısı'nın görmüş olduğunuz üzere e, elden geçmesi gerekmekte. Bu noktada aslında şu, tam şu dönemde e, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin e, Zağnos Paşa Camii ve çevresinde düzenlenmekte olan bir e, projesi şu an e, hayata geçmek üzere çalışmaları devam ediyor ve bu bölgedeki yapıların cephe düzenleme çalışmaları ile ilgili e, faaliyetlerin yürüdüğünü görüyoruz. Özellikle de yine bu yapının dış cephesinin bu çalışmalar kapsamında elden geçirildiğini biliyoruz ama e, yine aynı şekilde bu çarşının içerisinde de e, bazı düzenlemelerin yapılması gerektiği ve e, acilen duruma el konulması gerektiği çok açık. Bu kapsamda e, Büyükşehir Belediye'mizden ve çarşı yönetiminden ortaklaşa e, çarşının dışında, dış cephesinde olduğu şekilde çarşının içerisinde de e, bazı çalışmalar yapılmasını ve bu çarşının şehrin ve burada faaliyet gösteren esnafa e, yakışır şekilde düzenlenmesi gerektiğini düşünmekteyim. E, buradan naçizane e, şehrin yöneticilerine ve çarşı yöneticilerine bu talebimizi iletmiş olalım. Sevgili seyirciler, bugünkü programımızda, bugünkü programımızın bölümünde e, Hasan Baba Çarşısı'nı ve çarşıya ismini veren Hasan Baba'nın hayatını kısa şekilde anlatmaya çalıştım. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hepinize saygılar sunuyorum.